Duyduklarıma göre barda takılıyormuş. Bundan kurtulmamız için. Bu elemandan kurtulmamız için 10 tane kitap yapmam ya. lazım. Anlatacağım. Abi o zaman hemen koyakma. Bekle biraz da kitap bulalım. Yakmayacağım Bankana... da ben. Bankayla eşya... Çok kutuyum lan var mı? Rus çocukları ne yapıyorsunuz burada ha? <laughs> Kanka, Allah belanızı versin be memleketi soydunuz soğana çevirdiniz be ur bu çocuklar. götürdüm gel ya kaldım <laughs> <Odarım>. mi <Çakak> <laughs> <laughs>

Sevdim yoktur <laughs> gidecek yarım boylarına Dostlar bulmazsa gizli onu kaydedecek Ben de <laughs> varım ben de <laughs> varım Gerçek dost mu yüzdeki karnı olsun Gerçek dostuz ben reisim benim ben ben Biliyordum İyi bir tercih olduğunu biliyordum Ne tercih? En iyi zaten Darden abi nerede <laughs> Dur kitap yakıyor. Yaktım. Kitap olan kızlar DM. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.